Arkadaşlar videonun başından önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haydi geçelim. Tomato isyanı devam eder. Ve dev robot yapmışlar. Komutanım, bu dev robotla birini alabilecek miyiz? Kolunda minigun var bir tek. Sen şu taramayı görüyor musun? Galiba biliyoruz diye tespit ettik galiba. Dev robot yapmışlar ve arkalarında silahlı adamlar var. İki tane. Galiba bunlar bizim yerimizi tespit etmiş komutanım. Nereden bilelim asker, belki edememişler. Ama burada olduğumuzu biliyorlar. Az önce aşağıdan ben kaçtım geldim. Ondan sonra yerimi tespit etti ve buraya geldiler. Şu an arkamda olabilirler. Onlar bizden daha fazla. Bu, bu dev şey yenebileceklerini düşünmesinler. Komutanım ama bir kafamıza sıktıklarında ölüyoruz. Vücudumuza sıksa daha iyi. Ama hemen ölür. Nereden biliyorsun, belki hızlı ölmez. E tamam, ne yapabiliriz komutanım? Ama çok güçlüler. Şu an şu boynumuza sıksalar direktmen öldük. Çünkü bu kavanozun içinden geçiyor. Ve biz ölüyoruz. Ayağımızı sıksalar ayağımız bu sefer em, acıyor ve koşamıyoruz, kaçamıyoruz. Onların da bir akıllı var. Bizim gibi akılsız değiller. Bir pusu kurmamız gerekiyor. Asker pusu kuramayız. Her yerde asker var. Şu an arkalarına baksa ar- arkalarından direktmen sıksanız birkaç kişi arkaya dönüp sizi öldürür. Onun için bu planda işe yaramayacak. Sniper'cı tutsak önden ölürüz. Arkadan tutsak yine ölürüz. Onun için konuşma fazla. Yoksa ölürsün. Hadi siz saldırıya geçin be. Hadi saldırıya geçelim. Tamam. İlk boss gitsin be. Bence ilk boss gitmesin. Boss işimize yarayacak. Tamamdır komutanım. Emredersiniz. Sizi korumakta bir numara olacağız. Ya da iki numara. Bilmiyoruz asker onu. Onu öğreneceğiz. Eğer boss'un kafasına basarsan ne olur? Asker ölmek istiyor musun? Hayır komutanım. E o zaman çok konuşma. Bence. Yoksa şu an şuradan kafanı sıkarım. Üç, iki kişiniz, ikiniz olursunuz. Haydi bekleyelim onları. Silah da tetikte olsun. Ben silahımı tutayım. Heh, şöyle. Tamam, ben gidiyorum. Ben başarılı askerim.
Sıkamadım. Aa. Aa. Çatışıyorum, geliyorum. Aa. Aa. Vuramadılar ama sen yaralandın. Aa, daha ölmedim, ayağıma darbe yedim. Hop, ne oluyor be? Oğlum bizi öldürmeye çalışıyor. Aa. Aa. Biraz daha arttıralım. Aa. Hayır. Aa. Geliyorum. Yeter artık. İki saat uzaktan sıkıyorum. Ve rahat sıkamıyorum. Dur. Yanlış tuttum. Allah. Allah'ım. Oh, oğlum. Hemen. Al bakalım. Ah. Ah. Şu öndeki sıkmak. Ah. Oha, adam hepimizi öldürüyor. Şu askeri ben öldüreyim misin? Sana zahmet yakınlaş bir. Tamam. Aa, aa. Kolum koptu be. Sen hadi Allah'ını biraz konuş ya. Bütün askerlerimiz gitti. Üç, üç ve dört kişi öldürdüler be. Yuh. Bu kadar kişi mi öldürebilirler be?
Orada. Atalım şunu, at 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 at. At şunu at. Aa. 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 Adamı to tolum gibi attılar be. Tövbe tövbe, nasıl attılar? Allah'ım ya. Konuşmayı unuttum. Allahu Ekber. Ah. Allah uça uça geldim. Ayağıma. Al bakalım. Seni nereye alacağım? Seni mi? Aa. Aa. Aa, adam hepimizi öldürdü. Yoksa onu öldürdü. Artık şunlara kaldıralım. Ve artık boss devreye girsin. Geldim. Ha. Sen minik asker. Allah bismillah. Tamam devam. Tek ben mi kaldım? Vay. Seni tutacağım. Seni fırlatacağım. Seni öyle öldürmeyeceğim gel. Küçük şeysin. Böyle rahat tutmayacağım. Bir uzak mesafeli olalım lütfen. Nedenmiş sana mı soracağım? Bana soracağım tabii. Elimde silah var. E benim de ne var? Ne oldu? Allah kafamdan ne tutuyorsun ayaksız? Sus. Aa. Hmm, bakalım. Hoppa. Gel bakalım buraya komutan. Tek başına kaldım. What the? Oh. Allah boss'u kesmiş. Bu kadar olacağını biliyordum. Hı.
Aa, Allah, adama ne oldu be? Bismillah. Allah. Adama ne oldu be? Ayağım. Ayağım. Oh. Oh. Kafam her yerime vurdum. Adam çılgına döndü. Yo. O sırada askerler gelir. Ve virüsler gelmiştir. Komutanım iyi misiniz? Sizde bir şey olmuş sanki. Ne oldu? Oğlum ne oldu yok. Şey oldu. Kanser oldu. Adam çılgına döndü. Her yerim kırıldı, dur. Heh, sağ, heh, sağ olsun bir iğneyle. Adama ne olmuş? O öldü. Ama siz lazımsınız. Ee, profesör iğrenç bir tane yapmış. Bu ne arkadaş? Boss gitti. Bari kendisine benzer. Melon'a benziyor. Ya komutanım, siz nasıl bir akılsızsınız? Ne oldu asker? Benimle düzgün konuş bak. Şu an bir kafana vurduğumda olacaksın ha. Komutanım o melonlardan. O melon. Hayır asker, senin tas kafalı mısın sen? Sen beni anlamıyorsun galiba. O bizden biriydi. Bizden. Bu diğerleri melon'un. Akılsız seni. Melon bizden. Pumpkin onlardan. Seni akılsız. Evet, tamam. Şimdi öldürür. Yok, ne yapıyorsun? Hemen onu iyileştir, tamam. Asker seni öldürürüm bak, canını sıkma bence. Bence sen çok olmaya başladın. Öldürün onu. Hayır lütfen. Boş konuşma, seni öldürürüm. Daha ben öldüreyim, bırakın. O beni öldürdüyse ben de onun camını patlatacağım. Yat aşağı. Bak askerim fazla yok zaten, seni öldürmek zorunda kalırım. Tamam şimdi bir vurduğumda gidersin bak. Ben ölümsüzüm, sen bilmiyor musun? Tamam tamam. Seni şu sıkısın geliyor var ya. Seni öldürürüm ha. Sıkasın mı geliyor? Tamam dur. Sıkasın mı geldi cidden? Evet komutanım. Tamam sıkasın geldiyse benim de sıkasım geldi. Allah'ım ya, yeni bir tane alıyorum şu an. Yeni bir tane alıyorum.
Komutanım ne isterseniz onu yaparım. O sırada normal askerler gelir. Ama bizi kim öldürecek bakalım. Bizi hiç kimse öldüremez. Biz beş kişi, onlar altı kişi komutanım. Ne yapalım? Ben şununla ekleyeyim. Sen onunla eklisin. Sen tek kalıyorsun. Sen onunla ekli ol. Sen onunla. Bu da ben tek kalıyorum. Her türlü beş kişi. Oo. Sen havada ne var acaba? Ben yokum ya. Allah, ben de sıkamıyorum ki. Düzgün tutamadım. Allah. O tam isyanı yaptık. Ben sizin arkanıza geçiyorum. Savaşın hadi bakayım. İzleyeceğim sizi. En iyi olana ödül var. Tamamdır. Oo. Kolay. Oo. Bizim de en iyi olan ödül var. Allah, ben biraz yerde yatayım bari. Oh. Hastaneye gider. Allah, öleceğim. O ödülü biz kapacağız. Oo. Sizin ödülünüzü de kapacağız. Komutanım izin verdi. O ölüyordu. Hemen vereceksiniz onu bize. Oh. Hayır. Komutanın en sevdiği asker oldu artık. Ama onun intikamını alacağım senden. Aa. Hayır, ben aldım. En sevdiği asker gitti komutanımın. Maalesef senin de en sevdiği komutanım. Sen eskiden bizdendin ama artık bizden ayrıldın. Ve seni artık sevmiyorum. Eski savaşlarımızda seninleydi. Ama artık e, bozuştukları için o bölümde görülmedi ama sen öleceksin. Diğer bölümde, ikinci bölümde karşılaşma yaşayacağız. Hop hop, hemen uzaklaş. Yoksa ölürsün.
Hop bakalım. Al. Sen. Aa. Kendini öldürdü. İyi misin sen? İyiyim iyiyim. Akılsız kendini öldürdü. Allahu Ekber. Heh. Yanlış yere geldim. Ha. Galiba bunlar yanlış yeri tespit etmiş. Allah sıktım. Aa, ben kafayı yedim be artık. Vallahi o uçan tekme. Oh. Beni öldürebilir misiniz? Tamam. Tamam, kurtulduk olmuş. Akılsız kendini öldürdü. Tek ikimiz kaldık asker. Bunları bana bırak. İstiyorsan. Yok komutanım, öyle bir şey olmaz. Ver o silahı bana. Tamam. Komutanım alın. Hmm, galiba uzman. Asker ne dedin? Galiba uzmansınız dedim. Evet, ben eski e, komutanımın en sevdiği kişiyim. Kişiydim. Ama komutanımız bir savaşta öldüğü için maalesef onu kaybettim. Sen gibi ben görünüp öleyim. Hayır asker. Sen ölme. Seni şu ana kadar sevdim. Ama ilk sevdiğimden seni daha da çok sevdim. Çünkü akıllısın. Ben ölürsem beni doktora götürün. Yani bir şekilde beni iyileştirir. Dur şunu öldüreyim. O. Hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum artık. Bu savaşı kazanacağım. Bu savaş bitmez. İşte her bir şey bir şey bir şey. Boş ver. Ezikler anlamadı. Hop. Hadi bay bay. Tamam. Hop.
Tetik ve çek. Allah çek. Tamam. Aa. Aa. Tamam, bir uzmanlıkla kafasını kopar. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel olduğunu olmadığını size kalmış. Buna da yüz like gelirse diğer bölümler daha güzel çıkacak. Bay bay.